Arkadaşlar bugün Sakar ve Fakir'i sizler yönetiyorsunuz.
Yes! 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 Yes!
Biliyorsunuz dünkü videomuzda arkadaşlar bana Instagram'dan Sakar ve Fakir'e ne yapmak istiyorsunuz mesaj olarak yollayın demiştim. Birkaç arkadaşın yorumunu bugün bu videoda gerçekleştireceğiz. Arkada Sakar'la Fakir'in hiçbir şeyden haberi yok arkadaşlar. Beni bekliyorlar. Sizler de eğer Sakar ve Fakir'e bir şey yaptırmak istiyorsanız Instagram'dan beni takip etmeyi ve mesaj atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bu videoya 30.000 like bekliyorum. Çok uğraştım gerçekten. Paramızın yarısını harcadık. Sakar ve Fakir şu anda ne yapacağımızı bilmiyor arkadaşlar. Şimdi onların yanlarına gideyim. Bayağıdan beri bekletiyorum onları. Hadi bakayım. Gidelim yanlarına.
Fakir kardeşim nerede kaldı bu abiş ya?
Bilmiyorum ki bir yere gideceğim dedi. Aa, geliyor.
Arkamdan konuşmaya utanmıyorsunuz mu? Geldim işte. Nasıl olmuşum?
Abi 3 saattir yoksun, güzel olmuşsun da 3 saattir yoksun ya.
Güzel.
Tamam. Gittim kıyafetleri ayarladım ya. Allah Allah. Hazır mısınız?
Tamam. Gidebilir miyiz? Evet.
Hazırız, hadi gidelim.
Tamam. Bugün nereye gidiyoruz biliyorsunuz mu?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
İyi o zaman göreceksiniz şimdi. Hadi bakalım gidelim. Bu arada videoyu bir like isteyin bakayım.
Tamam istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video toplam 25.000 like gelirse seviniriz.
Fakir bu videoya kaç like atsınlar?
25 değil 30 atsınlar.
Arkadaşlar bu videoya kaç like atacağınızı siz daha iyi biliyorsunuz. Neyse şöyle çıkalım. Nasıl etraf, güzel mi? Bakın bakalım etrafa.
Hiç burası bizim şehrimiz değil ki.
Şehrimiz değil tabi, farklı bir yere geldik. Neyse şuraya bir iniş yapalım.
Gel.
Hop. İnşallah düzgün ineriz bu arada. Şöyle yapalım.
Abi ceza yeriz. Ceza yeriz, ceza yeriz. Buraya niye gidiyoruz?
Yemeyiz yemeyiz yemeyiz.
Burası bizim değil ki.
Buraya izin aldım ben.
Bizim değil burası.
Hop hadi inin bakalım. İn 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 in.
İndi. Neresi burası?
İndi.
İzleyin bakayım etrafı bir. Nasıl, güzel mi buralar? İzleyin etrafı.
Güzel.
Ana.
Şu an neredeyiz biliyor musunuz?
Aha, karşıda bir heykel var.
Tabii heykel de var. Şu an neredesiniz biliyor musunuz?
Neredeyiz?
Ne?
Şu anda bu şehrin en büyük evlerinin çatısından bir tanesindesiniz.
Ana.
Normalde buraya çıkmak ücretli ve paralı, ben paraya kıydım. Ve fakir, şimdi sana güzel bir sürprizim var. Şu önünde bir tane sandık var, görüyor musun?
Ne var? Görüyor.
Açmaya çalış bakalım o sandığı.
Şifre istiyor.
Şifre iste. Şifreyi biliyor musun?
1, 2, 3, 4. Yo, bilmiyor.
Bilmiyorsun tabi. Sakar'a sor bakayım, Sakar biliyor mu?
Ben de bilmiyorum.
Sakar. Şifre ne? O da bilmiyor.
Tabi bilmiyorsunuz. Arkadaşlar şifre şöyle sizlere göstereyim ben. Önce içindekileri göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bunları fakire aldım. Fakir, aşırı mutlu olacaksın birazdan.
Ha efendim.
Arkanı dön şimdi. Arkanı dön.
Tamam.
Şuradan şifreye gireyim. Arkadaşlar bu arada şifre like sayısı biliyorsunuz sizler de. Şunları fakire vereyim hemen.
Fakir kardeşim.
Ha.
Bak bu senin heykel var ya, bu senin saçı kalkmış haline benziyor ha.
<laughs> Neye benzetti onu? Tamam. Fakir hazır mısın şimdi?
Aha, hazırım.
Dön bakayım arkana.
Bakayım.
Şunları giy bakalım nasıl olacak. Giy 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 giy.
Bunlar benim mi?
Evet senin. Sakar, fakir nasıl oldu bak bakayım bir. Bak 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 tipine bak.
Ana yakışıklı oldu.
Ay ben Kendime. Uy.
<laughs> Arkadaşlar Instagram'dan bana mesaj attılar. Dediler ki abi fakiri zengin et dediler.
Benim de tacım var.
Seni ben de zengin yaptım. Üstündekilerin fiyatı bu arada toplam 1 milyon TL, haberin olsun.
Uy. Benim de tacım var bak. Ben de senin gibiyim.
Aynen aynen.
Hı?
Bir de bir şey daha diyeceğim.
Doktor 2.
Sakar.
Sakara?
Sakar'a başka Sakar'ın hediyesi birazdan. Sabredin ya, bekleyin. Sakar, fakir bir de en çok ne olmak istiyordu?
He.
Hani bir adam olmak istiyorum diyordu. Ne adam olmak istiyordu?
İş adamı.
İş adamı.
İş adamıyım zaten.
Şunları da al bakalım bir eline. Öbürünü de eline al. Arkadaşlar fakiri görüyorsunuz. Fakir şu anda istediği gibi. Nasıl, mutlu oldun mu?
Oldum, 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 oldum. Çok mutlu oldum.
Hediyeler bitti mi? Daha bitmedi. Hadi gelin takip edin bakalım beni.
Bitmedi mi?
Bitmedi daha. Şunları ben çıkartayım.
Nereye ya?
Şimdi.
Abi bir şey soracağım.
Efendim.
Ben bugün ölmeyeceğim değil mi?
Ya yok, saçmalama fakir, gel şuraya ya.
Ne bileyim.
Sakar sen de üzülme, sana birazdan efsane bir sürprizim var.
Sanki son günümmüş gibi.
Hayır hayır, son bölüm değil. Merdiven neredeydi burada ya?
Ya ne sürpriz ya, ben istemiyorum ya. Kötü bir şey istemiyorum.
Kötü bir şey değil, gel gel, çok güzel bir şey, gel gel. Şuradan şurayı da açalım. Gel gel gel. Yalnız burası bayağı bir arkadaşlar büyük olduğu için aşağı inmesi uzun sürecek.
Hey sen kanki. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Hadi kaçtım ben.
Gelin gelin gelin.
Bütün o dükkanı kapattılar sadece.
Bütün otel bugün bize ait, haberiniz olsun.
Nasıl ya?
Nasıl olduğunu sorma, boş versen. Parayı bastım yaptım işte. Siz demiyor muydunuz abi ben zengin, işte zengin olmak istiyorum. Zengin gibi yaşamak istiyorum.
Evet ben diyordum.
Evet.
İyi gelin hadi gelin. Şimdi fakir arkanı dön bakayım sen bir.
Döneyim.
Tamam Sakar sen benimle gel. Gel gel gel. Bak bakayım beğenecek misin?
Tanıştım ya.
Nasıl, güzel mi? Beğenir mi sence?
Çok güzel. Bunu çok beğenecek.
Beğenecek değil mi? Hadi gel söyleyek gel. Arkadaşlar şu an var ya çok heyecanlıyım. Fakir ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyor?
Susadım. Su içiyor.
Ya fakir zenginiz biz, manyak mısın? Ben sana alırım, gel in aşağı oradan.
Tamam.
Tamam. Şimdi gözlerine inanamayacaksın.
Tamam.
Takip et beni, gel. Gel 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 gel.
Gözleri kapa, gözleri kapa.
Gel gel gel.
Sakara mı yapacağız bu sürprizi?
Yok bu sürpriz sana, gel. Sakar'ınki birazdan gel.
Bana yaptınız zaten.
Ya gel, bir sürprizimiz daha var sana.
Tamam.
Bak bakayım karşıya ne var karşıda. <laughs>
Fakirin sevdiği araba.
Şuradaki yazıyı da oku. Yazıyı da oku. Yazıyı da oku. Yazıda ne yazıyor? Bak bak.
Dur bakayım. Bu araba. Bay Doktor tarafından fakire hediye edilmiştir. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
<laughs> Önemli değil. Bin bakalım beğenecek mi? Sakar sen de yanına bin. Bak yavaş sürün ha.
Tamam.
Fakir bebek tek sürse dur dur oraya zevki.
Yok yok, sen de yanına bin, sen de yanına bin.
Uy, tekerlekleri bile dönüyor.
<laughs> Çarpmayın beni, çarpmayın. <laughs> Nasıl, güzel mi, beğendin mi?
Şöyle bir tur atayım.
Çok güzel güzel.
Dur dur bir tur atayım ben.
At bakalım, tur at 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 at. <laughs> Arkadaşlar bu arada bütün mesajlarınız bizim için önemli.
Allah.
Söz verdiğimi yaparım. Bilen bilir zaten.
<laughs> Bir şey soracağım.
Beğendin mi? Heh.
Bugün ölmeyeceğim değil mi?
Ya hayır fakir, ne alakası var ya?
Son günümmüş gibi hayallerim gerçek oldu.
Tamam, şu an mutlu oldun ama değil mi? Çok mutlusun.
Evet.
Tamam.
Ama keşke dedem de görseydi bunları.
Keşke.
Neyse ben mutluyum. Mutluyum, mutluyum, mutluyum.
Bu arada bunların olmasını sağlayan bizim izleyicilerimiz, haberiniz olsun. Bana Instagram'dan mesaj attılar.
Vallahi mı?
Evet, Instagram'ım çıkıyor burada bir yerde.
Beni sevmezlerdi.
Ben bilmiyorum. Ha şimdi sıra geldi Sakar'a.
Bilmem.
Fakir bugünlük senlik yeter, tamam mı?
Benim hediyem nerede?
Tamam.
Tamam, şimdi Sakar'ın hediyesine geldik. Beni takip edin şimdi. Gelin benimle. Gel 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 gel.
Abi şu an bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Eskiden bana çok kötü yorum yaparlardı. Şimdi beni seviyorlar mı beni?
Evet, seni zaten seviyorlardı. Sen öyle sanıyordun ya. Şimdi sıra geldi Sakar bebeğe. Sakar, bana Instagram'dan mesaj olarak senin adına dair bir sürü şey yazdılar.
Heh.
Ben de en beğendiğimi seçtim. Ve bunu yapacaksın, tamam mı?
Tamam yapacağım.
Tamam, şimdi beni takip edin. Fakir ne yapıyorsun? Fakir ne yapıyorsun sen?
Ne?
Haritaya bakıyorum.
Ya boş ver haritayı, gel. Navigasyondan şey yaparız, gezeriz. Takip edin beni şimdi, gelin bakalım. Oo, bayağı da sıra varmış ya. Neyse siz burada bekleyin, sırada bekleyin.
Evet.
Ben geliyorum, azıcık işim var.
Tamam. Gel Sakar sıraya girelim.
Tamam.
Selamun aleyküm Ali Bey, iyi günler, kolay gelsin.
Aleykümselam, iyi günler.
Biliyorum çok sıra vardı ama sizde özel bir şey konuşmam lazım.
Efendim buyurun, sizi dinliyorum.
Şimdi beni tanıdınız mı?
Hayır, tanımadım. Tanımam mı lazım?
Nasıl tanımadınız ya? YouTube'dan Sakar Fakir Bay Doktor.
Yok, tanıyamadım maalesef.
Tamam neyse, tanımanıza da pek gerek yok.
Evet, derdiniz nedir? Sizi dinliyorum. Biraz acele ederseniz.
Şimdi şöyle bir şey. Şöyle bir şey, tamam. Sen şimdi şu parayı al. Derdimi daha iyi dinlersin.
Oo, tanıdım sizi, hoş geldiniz beyefendi.
Tabii tanıyacaksın ya.
YouTube'dan Bay Doktor değil mi? Evet, şimdi tanıdım.
Evet evet evet.
Şimdi tanıdım.
Şimdi dükkanı bugünlük bize kapatıyorsun.
Buyurun.
Sana çok güzel bir görev vereceğim.
Hemen hemen hemen. Dağılın beyler, dağılın. Çıkın kapının önünden, bugün kapalıyız.
Bu dükkanda boya yapıyor musunuz, boya?
Tamamdır. Boya yapıyoruz. Hangi renk?
Tamam. Şimdi dışarıda bir tane küçük çocuk var, tamam mı? Keltoş böyle, ismi Sakar.
Tamam var. Evet.
Biz bugün bir tane video çekiyoruz.
Tamam.
O çocuğa senden saç yapmanı ama saçı pembe yapmanı istiyorum, tamam mı? Pembe bir saç yapmanı istiyorum.
Pembe.
Evet, pembe.
Bu 1 milyon kurtarmayabilir bunu ama deneyelim bakalım.
Nasıl kurtarmaz? 1 milyon TL az mı ya? Vallahi başka berbere giderim ha, ona göre.
Tamam, tamam gitmeyin, sakin, deneyeceğim, deneyeceğim.
Tamam. Şimdi ben diyeceğim ki ona, içeride seni biri bekliyor diyeceğim. Sen onu bir türlü ikna edersin burada.
Tamam.
Bizi 5 dakika sonra geleceğiz. Sen Sakar'ın saçını pembe yapıyorsun, tamam mı?
Ha, şaka yapıyorsunuz yani siz bana, anladım ben de.
<laughs> Evet, şaka videosu.
<laughs>
Tamam hadi bakalım. Tamam, ben şimdi çıkıyorum. Onu içeri yollayacağım. Siz direkt onu sıraya alın, tamam mı?
Tamamdır. Yine bekleriz bu arada.
Tamam, geliriz inşallah bir gün.
Beyefendi.
Tamamdır, hadi iyi günler.
Tamamdır. Görüşürüz.
Ya bizim sıramız çıksanıza ya.
Ya ne yapıyorsunuz siz burada?
Vallahi Atarım ha.
Ya tamam gelin buraya.
Sıra bekliyor.
Sakar fakir gelin bakayım şuraya be.
Geliyor.
Sakar benim bu adamdan 1 milyon TL alacağım var, tamam mı? Sen şimdi içeri git 5 dakika otur. O sana birazdan şey yapacak. Para verecek, onu al gel, tamam mı? Tamam hadi git.
Tamam. Gitsin Sakar. Ben ne yapayım?
Gel fakir gel gel gel.
Gel biz de arabanın oraya gidelim.
Gel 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 sen gel ben.
Oraya mı geleyim? Tamam. Niye gidiyor abi?
Sakar'a ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız? Bir şey saç mı yapacağız? O niye gitti ki berbere?
<laughs> Sakar'ın saçını pembe yapacağız. Instagram'dan yazmışlar bana. <laughs>
<laughs> Sakar'a saç ekip sonra o saçı pembeye mi boyayacağız?
Hayır, içerideki berber yapacak. Arkadaşlar Sakar bana çok kızacak. Belki çıldırabilir bilmiyorum ama. Şimdi bir iki dakika burada bekleyelim.
Abi hiçbir şey diyeceğim.
Ya beni neden parayı vereceğiz? Ben sıkıldım abi, yanına gideceğim.
Bu video var ya keser abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Yorumlarda istediler.
Başka hediye aldın mı Sakar'a?
Başka yok, şu anlık yok. Ben çünkü
Öldürür bizi, manyak mısın? Hediye ayarla.
<laughs> yok yok, o hiçbir şey yapmaz. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ama çok komik olacak. Tamam neyse burada biraz bekleyelim. İşi hallolsun gideriz, tamam mı? Fakir gel bakalım bakalım gitmiş mi? Gel gel gel. Gel gel gel.
Hadi.
Ya sen benim saçıma ne yaptın böyle ya? Ne yaptın benim saçıma ya?
Gel gel, daha bitmedi, gel buraya gel, buraya gel.
<laughs>
Daha bitmedi.
Ya ben gidiyorum seni polise şikayet edeceğim. Burayı kapatacağım bekle sen.
Dur dur gitme.
Fakir gel gel gel. Sakar o saçlı lan. <laughs>
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Dur dur dur.
Arabama sıkma. Arabama sıkma. Buradan uzaklaş.
Arabaya bin kaçak, arabaya bin kaçak, arabaya bin kaçak.
Gelin buraya.
<laughs> Dur Sakar dur. Dur Sakar dur.
Ya niye öyle yaptın?
<laughs> Tamam gel Sakar gel buraya gel. Vallahi bak mesaj atmışlar. Abi demişler Sakar'ın saçını pembe yap demişler. Lan yakışıklı ol. Yakışıklı olmuşsun ha. Allah etrafı yakıyor. Dur yakma beni.
Kardeşim. Ben bir şey yapmadım.
Of ya, of ya. Bu ne, bu nasıl hediye ya?
<laughs> Tamam ağlama ağlama.
Aslında bir şey diyeyim mi? Yakıştı sana.
Yakıştı ha Sakar.
Ben sevmedim. Sevmedim ben, yok, yok. Ben değiştireceğim.
Ne?
<laughs> Tamam.
Ben belki öldüreceğim.
Hayır hayır öldürme berberci, dur para verdim ona. 1 milyon TL verdim. 1 milyon TL verdim ona lan gel buraya.
O bir şey yapmadı Sakar. O bir şey yapmadı. O bir şey yapmadı.
Berberi öldürdü.
Adamı cızbız etti.
Sakar niye öyle bir şey yaptın?
Gebersin. Saçımı yaptı ya.
Sakar izleyenlere ne söylemek istiyorsun? Dur da bir yorumlarını alalım.
Polisle uğraşın. Ben gidiyorum.
Hiçbirinizi sevmiyorum. Hiçbirinizi sevmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada
Abi ben gidiyorum.
Git ya, git gelme.
Polis gelecek buraya. Ben gidiyorum.
Sakar Kontkar'a benzemişsin ha.
Görüşürüz.
<laughs> Fakir.
Görüşürüz.
Ben <laughs> Tamam arkadaşlar bu arada yorumlar kısmına Sakar'la Fakir'in kanalını da koydum.
Görüşürüz.
Onlara da bakmayı unutmayın. Moralleri bir yerine gelsin. Fakir gel şu Sakar'ın moralini düzeltelim.
Heh, çünkü polis gelecek.
Ya polis gelmez, gel sen gel.
Sakar.
Ya, Yalancı doktor, yalancı doktor.
<laughs> Ağlıyor.
Sakar. Aslında hediye neydi biliyor musun Sakar? Söyleyeyim mi? Sakar beni bir dinle.
İstemiyorum ben hediye, ben istemiyorum. Bu ne ya, bu ne ya?
Bir beni dinle, bir beni dinle. Sakar. Abi bana ne dedi biliyor musun?
Arkadaşlar.
Dedi ki hani bana araba verdiniz ya, o araba aslında seninmiş, git al.
Ne?
Yo, yalan niye söylüyorsun? Sen ne diyen bu Sakar?
Ben
<laughs>
Abi sussana ya.
gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video like atmayı unutmayın lütfen.
Niye öyle yaptı?
Sakar o kıyafetleri nereden buldun?
Bekleyin görürsünüz, inşallah olup geleceğim.
Aha.
Sakar o araba senin Sakar.
Gitti la.
O araba senin.
Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın.
Ya abiş ya.
Hadi bay bay. <laughs>